Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan tarot kartlarımı hazırladım. Şimdi sevgili Oğlak Burçlarının Mart ayı ile ilgili sağlık, aşk, kariyer, iş, aile hayatı, bebek, aklımdaki kişi gibi sorularına açılımlarda bulunacağım. Bakalım neler çıkacak açılımlarınızda. Eğer ki şu anda bu video ile karşılaştıysanız belki de bu ay ile ilgili kafanızdaki soru işaretleriyle ilgili bir cevap alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Kanalımda bir sürü videolar var bu tarzda, ikili tarotlar, ikili kahve falları. Onlardan bir tanesini de girip herhangi bir şey için bu hafta, bu ay ya da herhangi biri için niyet edip izleyebilirsiniz. Tamamen sizin enerjinizle alakalı. Ve kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ben şimdi sevgili Oğlak Burçlarının sırayla tüm açılımlarını yapacağım. Bakalım neler çıkacak. İlk önce kartlarımızı aşk hayatı ile ilgili karıştıracağım. Çünkü aşk hayatı ile ilgili en çok sorular soruluyor. Ve ben o yüzden ilk önce aşk hayatından başlıyorum genellikle. Hemen şöyle kartlarımızı aşkla ilgili çektim. Bakalım aşkla ilgili sevgili Oğlak Burçlarının bu ayki kartlarında neler çıkacak. Şimdi aşkla ilgili bakın böyle küçük küçük problemler derken biraz yani 4 kartın da böyle olması bence aşk hayatında küçük ve büyük. Hani böyle bir iyi bir kötüye giden bir durum da olmuş ama sizi kıracak, yaralayacak ve belki de ilişkinizi değerlendirmeniz gereken ya da geleceği göremediğiniz, kaygı yaşadığınız bir ay geçirebilirsiniz. Yani 4 kartta da uyarı kartı çıktı. Küçük bir tartışmanın içerisine girebilirsiniz. Bir kalp kırıklığı yaşayabilirsiniz. Tam toparladım derken bozulabilir. Biraz dengede tutmanız gereken bir gün. Ve gelecekle ilgili kaygı yaşatabilir yaşadıklarını size ama bence hani gelip geçici bir şey olabilir ama kartlarda hep uyarı kartları, yani dördünün de böyle çıkması, biraz dikkatli olun. Eğer ki bir kavga esnasında, tartışma esnasında karşı tarafı çok kırmamaya çalışın. Kendi kırmızı çizgilerinize de çok fazla ihlal etmesine izin vermeyin ki yarın öbür gün bu ilişkide bu yaşanan problemler toplanabilsin ve tekrardan devam edebilin diye. Kartlarımız üzgünüm ilk defa bu kadar böyle arka arkaya çıktı. Ben de hani bu gerçekten uyarı kartları çıktı. Dikkatli olun. Hayatta her şey inişli çıkışlıdır. Bazı aylarda böyle olabiliyor. Şimdi kartlarımızı sağlıkla ilgili karıştırıyorum. Bakalım sağlıkla ilgili kartlarımıza neler çıkacak. İki tane çektim. Hiç bozmayalım enerjisini. Hemen şöylece çekelim. Bakalım. Şimdi sağlıkla ilgili güzel bir haber, güzel bir gelişme arka arkaya çıktı kartlarda. Sağlıkla ilgili sorunlarınız varsa bu ay içerisinde bunların üstesinden gelebilirsiniz. Hep arka arkaya bunda da şansa, sağlık konusunda da çok şanslı olacağınız bir ay gibi çıktı.
Güzel gelişmeler olacak. Psikolojik olarak kendinizi düşmüş hissedebilirsiniz belki aşk hayatıyla ilgili ama ruhsal olarak kendinizi çok çabuk toparlayacaksınız, güçlendireceksiniz. Belki de sizi mutsuz eden olayları düşünmek yerine mutlu edecek şeylere yönelebilirsiniz. Bedenen ve ruhen daha güçlü bir ay geçireceksiniz. Dediğim gibi belki sorunlar yaşanabilir ama onları özünde çok böyle kendinizi üzmezsiniz. Çünkü gelip geçicidir bazı şeyler. Sağlık kartları da bir o kadar iyi çıktığına göre demek ki hani böyle aşk hayatındaki problemler de şey olabilir. Hani böyle gelip geçici ve çok üzülmeyeceğiniz, dert etmeyeceğiniz ama işte bazı aylar öyle olabiliyor. İnşallah sorunsuz atlatırsınız. Şimdi kartlarımızı hemen finansal ve maddi konularla ilgili karıştırdım. Bakalım finansal ve maddi konularda sevgili Oğlak burçlarının kartlarında neler çıkacak? Finansal ve maddi konularda bu ay biraz daha birikim yapmak isteyebilirsiniz. Finansal ve maddi konularda siz veya partnerinizden gelen olumlu gelişmeler olabilir. Sizin olmazsa eşinizin, bakın aile kartları da çıktı. Aileden, anne babanızın, çocuklardan birinin gelirleri artabilir, onlardan gelen bir miras olabilir, bir para gelebilir ve güçlendirecek. Sanki ailece birleşik böyle hani birleştirip güçlerinizi ya da paranızı kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Hatta birikim yapabilirsiniz. Finansal maddi açılardan bir yatırım yapabilirsiniz. Bir arsa alabilirsiniz. Yatırımlık bir ev alabilirsiniz. Böyle finansal maddi açılardan da çok güzel ve ailece sevdiklerinizle böyle birleştirdiğiniz güçlerinizi bir ay gibi çıktı. İnşallah bol bereketli bir ay olsun. Şimdi kartlarımızı aileyle ilgili, aileden bahsetmişken karıştırıyorum. Bakalım aileyle ilgili kartlarımızda neler çıkacak? Hemen şöylece seçiyorum. Aileyle ilgili de aileden biriyle ilgili sürpriz güzel bir gelişme olacak. Çocuklarınız mı var? Evlenme çağında mı? Evlenme kararı aldıklarını duyabilirsiniz. Bebekleri olacağını duyabilirsiniz. Sizinle ilgili güzel gelişmeler olabilir. Eşinizle ilgili bir gelişme olabilir. Ama aile içerisinde bir konuda da mücadele vereceksiniz. Hani belki o aşk hayatınızdaki bir tartışma, bir problem vardı ya, işte onun belki aileye yansıması bir problem, onu çözmek için uğraştığınız bir konu da olacak. Aile içerisinde bir konuyu çözmek için mücadele edeceksiniz. Çünkü küçücük bir sorun burada da çıktı. Küçük bir problem, bir sorun, bir şey atlatabilirsiniz. Bunu mücadelesini verip çabuk toplayacaksınız ama bir tane de güzel gelişme olacakmış gibi. Dediğim gibi hayatta hep güzel şeyler de var. Bazen olumsuz şeyler de var ama önemli olan doğru tepkiler verip güzel sonuçlar elde edebilmek. Şimdi kartlarımızı İş ve kariyerle ilgili karıştırıyorum. Eğer ki ben çalışmıyorum derseniz, aileden çalışan birisi varsa, iki tane geldi, hemen çekiyorum ikisini de. Onlardan biriyle ilgili de seçebilirsiniz. Eşiniz, çocuklarınız, anne babanız olabilir. İşle ilgili mutsuz olduğunuz bir konu varsa, mesela işte ben bu işten ayrılacak mıyım, zam yapacaklar mı, ben acaba işte yükselebilecek miyim gibi kaygı yaşadığınız ve geleceğinizi göremediğiniz konularla ilgili gelişme olacak. Bu işten artık atılmayacaksınız, ayrılmayacaksınız, işte gerektiği kadar hakkınızı alacaksınız gibi şifalanma olacak sorunu olan konularda ve kendinizi daha iyi hissedeceksiniz ve bir kutlama kartı çıktı. İşsizler için yeni bir iş. İşte bu sorunların çözülmesi bir kutlama sebebi olabilir. Aldığınız maaş zammı olabilir ama güzel gelişmeler yaşanacak. O dert ettiğiniz şeyin bu ay artık şifalandığını görebilirsiniz. İnşallah da öyle olsun. İş ve kariyer konusunda daha böyle pozitif kartlar çıktı. Güzel kartlar çıktı. İnşallah öyle olsun. Şimdi kartlarımızı bebek isteyenlerle ilgili karıştırıyorum. Eğer ki ben bebek istemiyorum derseniz de o zaman etrafınızda varsa bebek isteyen birileri, onlarla ilgili bu kartları seçebilirsiniz. Bakalım neler çıkacak kartlarımızda. Zaten bakın direkt haber, aile kartı, mutluluk, mücadelenin sonunda bir zafer. Yani hani özellikle bu bebek isteyip uzun süre çabalayan, problem yaşayan ama bebeği olmamış insanlar varsa çevrenizde, onlara niyet tuttuysanız ya da kendinizde bir sorun var ve uzun bir süre bu bebeği beklediyseniz güzel haber çıktı. Bakın bebek, haber, mücadeleyi kazanan, yeni bir zafer, yeni bir başlangıç yaşayan biri var. Yani hepsi kartların bebeği simgeliyor. İnşallah isteyen herkese Allah sağlıklı evlatlar nasip etsin. Doğru zamanda en hayırlı şekilde diyorum. Şimdi kartlarımızı aklınızdaki kişiyle ilgili karıştırıyorum. Aklınızdan bir kişiyi tutun. Ben bu kişiyi hem bir partnerinizmiş gibi hem de eşiniz için, çocuklarınız için, eşiniz ve partneriniz için ayrı yorumlayacağım. Bir de böyle çocuklarınızmış, arkadaşınızmış, kardeşinizmiş gibi yorumlayacağım. İki şekilde de. Aklınızdaki kişiyle ilgili eğer ki bunu bir partner anlamında yorumlamak gerekirse bu kişiyle, bu kişinin ailesinden gelen bir sorun yaşıyor olabilirsiniz. Bu kişinin arkadaş çevresiyle ilgili bir sorunları olabilir. Bu kişiyi birkaç kişinin istediği, talep ettiği bir kişiyi savaşarak siz kazanmış olabilirsiniz. Bu kişiyle ilgili gelecek planları yapacaksınız. Eğer evli değilseniz evlilik, hala birlikte değilseniz birlikte olma planları. Birlikteyseniz çocuk yapmak, işte ev almak, gelecekle yaşlılıkta yapılacak böyle etkinliklerin planlaması gibi olabilir. Güzel planlar içerisine gireceksiniz ve gerçekten yeni bir başlangıç gözüküyor. Ve bu kişinin ailesiyle ilgili sorunlar varsa bu sorunları çözeceksiniz artık. Arkadaş çevresinde de iş ortamında sorunları varsa bu sorunlar çözülebilir belki ama ikili anlamda ikinizin birlikte geleceği planladığınız bir döneme gireceksiniz özellikle. Güzel kartlar çıkmış. Bu kişi eğer ki bir arkadaşınız, kardeşiniz, çocuklarınızdan biri ise yorumlamak gerekirse bu kişinin hayatıyla ilgili, geleceğiyle ilgili bir adım atacak. Evlilik kararı alabilir, yeni bir işe girebilir, uzun vadeli çalışacağı, büyük bir yatırıma girebilir işte ya da birikim yapabilir, hani bir ev alabilir gibi gibi böyle geleceğe dönük uzun vadeli bir başlangıcı olacak. Hayatındaki bir konuyla ilgili de mücadele veriyor ve kazanacak. Sağlıkla ilgili olabilir. Ailesinde ya da çok büyük problemler olabilir bu kişinin ya da iş çevresinde ciddi bir sorunu varsa bu sorunları çözdüğü bir ay olacak. Biraz böyle yeni bir başlangıcı simgeleyecek onun için. Belki de işte bu zaferi kazanacak. Yeni bir hayata yolculuk başlayacak. Ama onun hayatıyla ilgili güzel yeni bir başlangıç olacak. Çok güzel çıktı kartlar. İnşallah istediği her şeyi elde edebilir. Hep de güzel kartlar çıktı bence gerçekten. Diliyorum ki bu ayda istediğiniz her şeyi gerçekleştirebildiğiniz mükemmel, güzel, harika, gönlünüzce bir ay olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.